Esirgeyen ve bağışlayan, Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla, Hamd, alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, sabahın bu vaktinde, Ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Rabbimiz, dua edin, duanıza icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyâke nesta'in. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Rabbimiz, Dualarımızı kabul edecek ancak ve ancak sensin Allah'ım. Bugünün hayrından ve bereketinden hepimizi nasipdar ile, bugünün şerlerinden hepimizi muhafaza ile Allah'ım. Rabbimiz, ellerimizi açtık, dualarımıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan ile bütün sıkıntılarından beri eyle, bütün zor imtihanlarını kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Esmaül Hüsna hürmetine senden istiyoruz ve niyaz ediyoruz. O güzel ismi şeriflerinin hakkı için dileklerimizi ihsan eyle, dualarımızı kabul eyle. Ey her şeyi işiten, es olan yüce Rabbimiz, Es-Semi ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi nasipdar eyle. Rabbimiz Es-Semi ismi şerifin hürmetine gizli ve aşikar bütün kusurlarımızı, bütün hatalarımızı, günahlarımızı bağışla. Ey her şeyi gören, el-basir olan Rabbimiz, el-basir ismi şerifin hürmetine senden niyaz ediyoruz. Rabbimiz, görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden hepimizi muhafaza eyle. Ey her şeyde, her işte hikmet ve adaletle hükmeden, her şeye hakim olan, el hakem olan Yüce Rabbimiz, Rabbimiz, El-Hakem ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi nasipdar eyle. El-Hakem ismi şerifin hürmetine senden niyaz ediyoruz. Bütün zorluklarımızı, davalarımızı, meşakkatlerimizi El-Hakem ismi şerifin hürmetine kolay eyle. Ahirette hesabını kolay veren müminlerinden eyle bizleri. Ey son derece adaletli olan, el-adl olan Rabbimiz! El-Adl ismi şerifine sana niyaz ediyoruz birbirimiz aramızda adaletli olarak hükmetmeyi ve adil insanlarla karşılaşmayı bize nasip eyle. Ey işlerin bütün inceliklerini bilen, el-latif olan Yüce Rabbimiz, el-latif ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Kulluğumuzda her daim senin rızanı gözeten, her halimizi, her davranışımızı Kur'an ve Peygamber ahlakıyla ahlaklandır. Bizi her türlü sıkıntılardan, kötülüklerden muhafaza eyle. Ey her şeyin iç yüzünden gizli tarafından haberdar olan El-Habir olan Allah'ım! Dünyada ve yeryüzünde, kainatta hiçbir şey senden habersiz değildir. Her şey yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Kün feyekün emrinde her şeyi yoktan var ettin, her şeye hükmeden sensin Rabbimiz. Dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz bütün sıkıntılarımızı, bütün zorluklarımızı kolay eyle, bütün dert ve kederlerimizi bizden gider, niyazlarımızı, dualarımızı dergah hissetinde kabul eyle. Ey yumuşak davranan, hilmi çok olan, el-halim olan Allah'ım! Rabbimiz kusurlarımıza karşı bize merhamet eyle. Kusurlarımızdan, günahlarımızdan dolayı bize kıtlık verme, bize fakirlik verme, bizi isyana düşürme. Rabbimiz, El Halim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Dünya ve ahirette bize Halim bir şekilde merhamet ve rahmetinle davran. Bizi her türlü gazabından muhafaza eyle Allah'ım pek azametli olan ve büyük olan, el-azim olan Yüce Rabbimiz, el-azim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Şu anda yeryüzünde zulüm gören, Gazze'de ve diğer bütün Müslüman beldelerde zulüm gören, mümin kardeşlerimize inayet eyle, onların güçlerini arttır, kafirleri kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Rabbimiz, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle azim ismi şerifinle onları aziz eyle Allah'ım. Ey çok bağışlayan, mağfireti çok olan El-Gafur olan Rabbimiz, El-Gafur ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün günahlarımızı El-Gafur ismi şerifinle mağfiret eyle bağışla Rabbimiz. Bize mağfiret edecek olan ancak ve ancak sensin. Bize Rahman ve Rahim, El-Gafur ismi şerifin hürmetine mağfiret eyle. Ey kendi rızası için yapılan iyi işleri ziyadesiyle mükafatlandıran, eşşekur olan Yüce Rabbimiz, eşşekur ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz, eşşekur isminin sırlarına hepimizi nasipdar eyle, Eşşekur ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri daima nimetlerine şükreden salihlerden eyle. Her türlü nankörlükten ve isyandan hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, yaptığımız şükürler vesilesiyle ayet-i kerimede de buyuruyorsun. Şükredin nimetlerimi arttırayım buyuruyorsun. Biz de her daim sana şükrediyoruz Rabbimiz. Aramızda geçim darlığı çeken, sıkıntı çeken bütün mümin kardeşlerimize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Rabbimiz nimetlerini üstümüzde daim eyle. Rızkımızı bereketlendir. Bizi her türlü yokluktan, kıtlıktan, darlıktan muhafaza eyle. Ey çok yüce, pek yüksek olan, ali olan yüce Rabbimiz bizi bütün sıkıntılarımızdan gider, ahirette de hesabını kolay veren müminlerden eyle bizleri, ey büyüklüğünde hudud olmayan el kebir olan Allahım, sonsuz kudret sahibi, güç ve kuvvet sahibi sensin, her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin, her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin, Rabbimiz. El Kebir ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün sıkıntılarımızı gider Allah'ım. Hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الهي انت ربي وانا العبد وانت الخالق وانا المخلوق وانت الرزاق وانا المرزوق وانت المالك وانا المملوك وانت العزيز وانا الذليل وانت الغني وانا الفقير وانت الحي وانا الميت وانت الباقي وانا الفاني وانت الكريم وانا اللئيم وانت المحسن وانا المسيء وانت الغفور وانا المذنب وانت العظيم وانا الحقير وانت القوي وانا الضعيف وانت المعطي وانا السائل وانت الامين وانا الخائف وانت الجواد وانا المسكين وانت المجيب وانا الداعي وانت الشافي وانا المريض فاغفر لي ذنوبي وتجاوز عني واشف امراضي يا الله يا كافي يا رب يا وافي يا رحيم يا شافي